Burası Avustralya'nın çöl ortasında gizlenmiş bir başka dünyası. COOBER PEDY. İnsanlar burada yerin altında yaşıyor. Çünkü dışarısı yazın 50 dereceye kadar çıkabiliyor. Evler, oteller, hatta kiliseler yer altına oyulmuş. Mesela şu an gördüğünüz yer Sırp Ortodoks Kilisesi. Tamamen kayaya oyulmuş, sessiz ve serin. Ama burayı asıl özel kılan şey opal. COOBER PEDY dünyanın opal başkenti. Işığı gökkuşağı gibi yansıtan bu taş milyonlarca yıl boyunca yerin altında oluşmuş ve hala insanlar burada opal çıkarmak için tüneller kazıyor. En çok etkilendiğim yerlerden biri ise Faye's Underground Home. Üç kadın 10 yıl boyunca kendi elleriyle sadece çekiç ve keskiyle bu evi kazmış. İçinde her şey var. Mutfak, yatak odası, havuz. Kadın gücüne hayran kalmamak mümkün değil. Ve gün batımında geldim buraya. Breakaways ve Moon Plain. Mars gibi, Ay gibi. Sanki başka bir gezegende motosiklet sürüyormuşsun gibi hissediyor. COOBER PEDY sadece taşlarla değil, dirençle, merhametle ve insan ruhuyla işlenmiş bir şehir. Bu çölün ortasında insanın gücüne bir kez daha hayran kalıyorsun.